Gecenin koyu sessizliğinde içindeki çığlıklar artık sığmıyordu göğsüne. Bir zamanlar bastırılan hayalleri, şimdi birer birer uyanıyordu. Kalbinin en derin köşesine gizlediği umut, sessizce yeniden filizleniyordu. Karanlıkla çevrili olsa da, içinde yanmaya başlayan bir ışık vardı artık. Yıllarca başkalarının kararlarıyla yaşamak zorunda kalmıştı. Sustuğunda güçlü olduğunu sandılar ama aslında içten içe çürüyordu. Ne gözyaşları ne de haykırışlar, kimsenin umurunda değildi. Ama şimdi, sessizliğin içinden yükselen bir direnişin zamanıydı. Her yeni gün, onun için yeni bir savaş demekti. Ama o artık yorulmuyordu. Çünkü kalbinin derinliklerinden gelen bir ses, ona devam etmesi gerektiğini fısıldıyordu. Bu ses, geçmişte bastırdığı kendi sesiydi. Şimdi özgürce yankılanıyordu. İnsanlar onun narinliğini gördü ama içindeki gücü hiç fark etmediler. Gülümsediği anlarda bile acı gizliydi. Ama o, her acıyı bir taşa dönüştürüp kendi yolunu döşemeyi öğrendi. Artık kimse onun nereye gittiğini durduramazdı. Yaşadığı her haksızlık, içindeki ateşi körükledi. O ateşle yürüdü, o ateşle güçlendi. Her "yapamazsın" sözü, onun için bir meydan okuma oldu. Korkularının üstüne yürüdü. Her adıma cesaret karıştı. Gözlerinin içindeki hüzün, bir kadının ne kadar çok şeyi içinde taşıyabileceğinin kanıtıydı. Ama o hüzün artık zayıflığın değil, gücün sembolüydü. Çünkü o, gözyaşlarını bile birer silaha dönüştürmüştü. Kalabalıkların içinde yalnızdı çoğu zaman. Ama bu yalnızlık artık bir zayıflık değil, bir bilgelikti onun için. Kendini tanıdığı, iç sesini dinlediği bir sessizlikti bu. Ve bu sessizlikten doğan bir fırtına vardı içinde. Onu susturmak isteyen her ses, onun cesaretini daha da büyüttü. Sustukça daha çok anladı ne yapması gerektiğini. Artık konuşmadan bile anlatıyordu hikayesini. Çünkü bazı kelimelerden daha güçlüydü onun bakışları. Bir zamanlar başkalarına ait olduğunu sandığı hayatı, şimdi kendi elleriyle şekillendiriyordu. Her adımıyla özgürleşiyor, her kararında biraz daha büyüyordu. Onun için artık dönüş yoktu. Çünkü geride kalanlar artık bir hapishaneden ibaretti. Aynaya baktığında artık tanımadığı bir kadın değil, hayranlıkla izlediği biri vardı karşısında.
Çatlaklarla dolu, ama dimdik. Kırılmış, ama asla tükenmemiş. Hayat ne kadar vursa da, o yeniden doğrulmayı başarmıştı. Ellerindeki izler, yaşanmışlıkların sessiz tanığıydı. Bu izler, onun mücadeleyle yoğrulmuş geçmişinin hatıralarıydı. Şimdi o ellerle kendi geleceğini inşa ediyordu. Her tuğla, bir acının dönüşümünden doğuyordu. Geçmişin hayaletleri hala etrafında dolaşıyordu. Ama artık onları korkuyla değil, merhametle izliyordu. Çünkü o hayaletler, ona bugün sahip olduğu gücü kazandırmıştı. Onlarla savaşmak yerine, onlarla barıştı. Kalbindeki kırıklıkları onarmak için başkasını aramadı. Kendi kendinin şifasını buldu. O şifa, mücadeleyle geldi. Ve o mücadele, onu sadece değiştirmedi, dönüştürdü. Artık bambaşka bir kadındı. İnsanlar onun hikayesini duyduklarında şaşırıyordu. Çünkü bu kadar narin bir bedenden, böylesine güçlü bir ruh çıkmasına inanamıyorlardı. Oysa gerçek güç, sessizce büyür, görünmeden yıkar duvarları. Son adımda, arkasına bile bakmadı. Çünkü arkasında kalanlar, artık onun hikayesine ait değildi. Önünde uzanan yol, onun için yazılmıştı. Ve bu yolun her adımında, bir kadının yeniden doğuşu vardı.